Arkadaşlar hayırlı günler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan ayı sohbetlerimize niyetle başlamak istiyorum. Ama önce Ramazan ne demek onu bir hatırlayalım. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz seksen beşinci ay- ayette Şehr Ramazan, o Ramazan öyle bir aydır ki, neymiş o Ramazan'ın özellikleri? Ünzile fihil Kur'an, Kur'an o ayda inmiştir. Hüden linnâs ve beyinat minel hüda. Yani insanlara doğru yol gösterir. Vel Furkan ve hakkı batıldan ayırır. Yani doğruyu yanlıştan ayıran bir ay olarak göstermiş. Bu ayet bize aslında şunu anlatıyor. Ramazan ayı sadece aç kalınan bir zaman değil, Kur'an'ın indirildiği, hidayetin hak ile batılı ayırma özelliklerinin verildiği bir ay olduğunu bize anlatıyor. Ramazan'ın kök anlamına baktığımız zaman Ramazan kelimesi arkadaşlar yanmak, temizlenmek anlamına geliyor. Yani aslında öyle bir ay ki Ramazan günahların, ağırlıkların, kalpte biriken o tortuların yanarak temizlendiği özel bir zaman olarak kabul ediliyor. Ama dikkat ederseniz Ramazan ayı aslında herkese geliyor. Ama herkes de aynı şekilde işlemiyor. Aynı ay geliyor, aynı günler, aynı zaman. Fakat gel gelelim hepimizde aynı dönüşüm olmuyor. İşte burada niyet devreye giriyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Ramazan ayı ile alakalı çok önemli bir hadisi şerif söylüyor ve diyor ki Ramazan ayında şeytanlar bağlanır, cehennem kapıları kapatılır, cennetin kapıları açılır. Bunu biz Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Burada ne demek istiyor? Diyor ki Ramazan değişmek isteyen insanlar için çok büyük bir fırsat. Yani sadece bir ay olarak, ibadet ayı olarak düşünmeyeceğiz Ramazan'ı. Alışkanlıklarımızı değiştirdiğimiz, kalbimizi topladığımız, yönümüzü düzelttiğimiz bir ay. Ama gel gelelim şunu unutmamak gerekiyor. Şeytanların bağlanması kişinin otomatik olarak değişeceği anlamına gelmiyor. Değişim niyetle başlar. Niyetsiz bir Ramazan sadece günlerin geçmesini beklemektir. Sadece aç ve susuz kalmaktır. Niyetli bir Ramazan ise az da olsa bilinçle yaşanan bir yolculuktur. Kur'an-ı Kerim'de özellikle Ramazan'ın bu ayda indirildiğini belirtilmesi, hidayet ve furkan yani doğruyu yanlıştan ayırma ayı olduğunu belirtmesi bize diyor ki Ramazan aslında bir farkındalık ayıdır. Fark etme ayıdır. Furkan fark etmekten gelir. Bugün için tek mesele şu arkadaşlar.
Bu Ramazan'ı neye niyet ederek karşılıyorsun? Daha sakin olmaya mı? Kalbini toparlamaya mı? Bu yükten kurtulmaya mı? Ne bileyim, yoksa sadece bitsin orucumuzu tutalım mı? Aynı Ramazan ama niyet değişince yaşanan Ramazan da değişiyor. Peki bu Ramazan niyetimiz şu olsun mu? Ya Rabbi kalbimizi nurlandır. Tek niyetimiz bu olsun. Ya Rabbi kalbimizi nurlandır. Çünkü Ramazan'a böyle niyet ettiğimiz zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ramazan'da oruç sadece mideyi değil, kalbi de terbiye eder. Bu Ramazan yüklerden hafiflediğimiz, kalbimizi fark ettiğimiz, Allah'la bağımızı yeniden tadil ettiğimiz bir Ramazan olsun inşallah. Ramazanınız mübarek olsun. Atölyelerimiz hakkında bilgi almak için Latife Zafer Akademi Instagram sayfamızdan bize ulaşabilir ve asistanım İrem Hanım'a WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hakkınızı helal edin. İkinci günde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.